Ankara'da ilk kez bu yıl alışveriş festivali düzenleniyor. Shopping Fest kapsamında düzenlenen etkinliklerden biri de döner rekoru denemesi. Guinness Rekorlar Kitabı'na girmek için bir ton etli, etle döner yapılıyor. Arkadaşımız Gökben Çalışkan rekor denemesinin yapıldığı Ankara'da Gençlik Parkı'nda bizi bekliyor. Evet Gökben, seni dinleyelim.
Başkent Ankara ilk kez bir alışveriş festivaline ev sahipliği yapıyor ve bu festivalde az önce bir de dünya rekoru kırıldı. Ankara Gençlik Parkı'ndayız ve buraya kurulan üç metrelik ocakta tam bin yüz doksan sekiz kilogram etle döner pişirildi ve döner bu ağırlığıyla Guinness Rekorlar Kitabı'na girmeye hak kazandı. Şimdi girişimin sahibi Sayın Gökhan Akan yanımızda, ondan detayları ve e, rekorun ebatlarını dinleyeceğiz. Ee, Gökhan Bey, ebatlarını alalım sizden. Ne kadar büyüklükte bu döner, ne kadar günde hazırlandınız, nasıl pişirildi?
Önce iyi yayınlar diliyorum. Bu döner altmış günlük e, bir çalışmada otuz gün otuz kişilik bir ekip tarafından oluşturuldu. Dünden itibaren on iki saat e, civarında dönerin takılması yirmi kişi tarafından gerçekleştirildi. Daha önce e, bu rekor Dubai'de dört yüz elli kilogramla iki doksan e, ve bir elli eninde bir döner ocağıyla gerçekleştirildi. Fakat biz, biz bu dönerin rekorunu üç metre on beş santim ve bir metre elli santim eniyle ve bir ton yüz doksan sekiz kilogramla Türkiye'ye Dubai'den getirmiş bulunmaktayız ve bunun haklı gururunu yaşıyoruz şu anda.
Evet, biz de tebrik ederiz. Az önce Guinness Rekorlar Kitabı Türkiye şefi de açıkladı. Hemen ustalarla konuşalım. Kolay gelsin. Ee, sabahtan beri ne kadar süredir hazırlanıyorsunuz? Neler yaptınız?
Yani e, on saattir çalışıyoruz. E, otuz arkadaş da dönerimizi taktık, hazır, servise hazırladık.
otuz kişilik bir ekiple on saattir pişiriyorsunuz. Tabii bunun bir de yerleştirilmesi var. Ee, geceden itibaren zannediyorum. Neler yaptınız?
Evet, geceden itibaren yerleştirmeye başladık. E, dönerimizi taktık, hazırladık.
Peki, çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin diyelim. Evet, Guinness Rekorlar Kitabı'na giren bin yüz doksan sekiz kilogramlık et döneri artık yeni rekorun sahibi oldu. Ankara'da toplam yedi bin porsiyon döner dağıtılacak festival kapsamında bugün ve özellikle Ankara Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan gezmeye getirilen çocuklara ikram edilecek döner. Festival ise yirmi dört gün boyunca devam edecek. Biz de izlemeyi, aktarmayı sürdüreceğiz.